Yasak değil ama bizim faydamız var. Mesela tarihi eser kaçakçılığı, kaçak kazılarda dolayı bizim faydamız var, zararımız olmaz.
Evet.
Bizim hayvan çünkü bir ot yer, tarihi eser yemeyiz. Yıllarca mesela yurt dışına kaçıran tarihi eser mesela biz burada korumak için çaba gösteriyoruz.
Topladım.
Şöyle rengin ucuna.
Topluyorum. Eskali'den mi?
Hı hı.